Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. İbaretun hassatun li ba'dil muhaddisin. Burada bu konuda e, bazı alimlerin kullanmış olduğu terimlerden bahsedileceğiz. Yani sadece o alime göre değerlendirilir, başka alimlere göre değil. Kad yutliku el-Buhariyyu. İmam Buhari bazı kelimeleri itlak ediyor. Kelimatin yuridu biha manen hasen. Ona göre değerlendireceğiz. Bu kelimenin farklı manası da olabilir. Ee, genel anlamdaki manasıyla değerlendirmeyeceğiz. Ke kavlihi firraculi, diyelim ki ravi hakkındaki İmam Buhari'nin seketu anhu ev fihi nazarun, yani şunu kastediyor. Ennehu metrukul hadisi, yani bu adam hadisi metruk olanlardandır. Ve ennehu fi ednel menazili, en düşük mertebededir. Velakinnel Buhariye, ancak İmam-ı Buhari Hazretleri latiful ibareti fi tahrici.
Fit tecrih Seydam.
Tabii bu meseleyi biraz te- anlamadım.
Fit tecrihi.
Afven. Tecrih <laughs> tabii dünkü o konuşmamız şeye geldi, aklıma geldi de Yasin. Yani kendi hadis ehline karşı nedir? Latiful ibaredir.
Evet.
Ancak fukahaya karşı, özellikle de İmam-ı Azam'a karşı o latafeti ne yapamıyoruz? Göremiyoruz yani. Evet. Ve kezalike kavlul Buhariyi. <clears throat> Yine İmam-ı Buhari Hazretlerinin sözü münkerul hadisi diyor bir ravi hakkında. Fe innehu yuridu bihi el kezzabine, yani münkerul hadis, yani bu adam kimdir? Yalancılardandır. Kema nakalehu anhu İbnül Kattan haythu kâle, İbnül Kattan naklediyor. Kâle kâlel Buhariyyü kullu men kultu anhu munkerul hadisi felâ tahillu er-rivayetu anhu. Ondan rivayet etmek helal değildir. Kâle Yahya bin Ma'in, ona özgü bir ıstılah. İzâ kultu leyse bihi be'sun, öyle dediğim zaman fehuve sikatun. Bu adam sikadır. Kavlu Şafi'i radıyallahu teala anh, ahbereni men la ettehimu yani öyle dersem fehuve ke kavlihi ahbereni es-sikatu, yani İmam Şafii'nin ahbereni men la ettehimu dediği ahbereni es-sikatu mukabilinde değerlendiriliyor.
Hı hı.
Hilafen lizzehebiyyi haythu yekul, ee, İmam Zehebi farklı bir şey burada söylüyor. İnnehu nefyun littühmeti fakat, yani İmam Zehebi demiş ki İmam Şafii burada tamamen ne yapmıştır? Töhmeti nefyetmiştir. Ve leyse fihi taarrudun li itkanihi, ravinin mutkin olduğuna değinilmemiştir. Ve la li'ennehu hüccetun, yani hüccet olduğunda ne yapmaz? İfade etmez demiş İmam-ı Zehebi.
Etmez.
Kavlul muhaddisi, mesela muhaddis şöyle diyor. Ahbereni es-sikatu ve nahve zâlike, buna benzer. Min gayri en yusemmiyehu, yani ne yapmıyor? Tesmiye etmiyor, ismini zikretmiyor ravinin. La yuktefa bihi fi ta'dili, yani tadil hususunda bu ne değildir? Yeterli değildir.
Değil.
لِأَنَّهُ رُبَّمَا كَانَ عِنْدَهُ ثِقَةً, kendisine göre sıkadır. وَلَكِنْ لَوْ سَمَّاهُ, şayet ismini vermiş olsaydı لَجَرَّحَهُ غَيْرُهُ, başkası onu ne yapardı? Tecrih
Ederdi.
ederdi, tan ederdi, yaralardı. وَقِيلَ يُكْتَفَا بِذَٰلِكَ كَمَا لَوْ سَمَّاهُ, zayıf bir görüşte demiş ki iktifa eder bu, yeterlidir. Fe in kâne el kâilu müştehiden, eğer söyleyen müştehit bir alimse ke ahadil eimmeti, mesela dört imamlar gibi, kefa fi hakki muvafikihi min ehlil mezhebi inde ba'dil muhakkikin. Kefa e, diyelim ki bir imam öyle derse diğer fıkıh alimlerine göre de nedir? Yeterlidir diyor. <clears throat> Değil mi?
Evet.
<clears throat> Peki. Meta yukbelu el cerhu ve ta'dilu. Peki.
Selam bir şey de vardı. Ondan mesela bahsetmemiş de kitabın en başlarında anlatmıştı. Ben de onu hatırladım. Mesela Tirmizi kullanıyordu. Yani sahihun hasenun diyor. İkisini beraber kullanıyordu.
Hı hı.
Onda öyle bir ıslahı vardı.
Evet. Bu da ona ait bir şey, evet.
Evet.
Tabii ki burada şeyden bahsediyor zannedersem, cerh tadil daha ön planda olduğu için ona değinmiyor.
Hı hı. Evet, cerh tadilden bahsediyor.
Mete yukbelu el cerhu ve ta'dilu. Peki ne zaman cerh ve tadil kabul, kabul edilir? İhtelefe el ulemâ'u fil cerhi ve ta'dili. Burada bu hususta ihtilaf etmişler alimlerimiz. Hel yukbelani mübhemeyni, yani mübhem olarak ikisi de kabul edilir mi? Ev min gayri zikri esbabihima, yani evla, yani bu cerhin ve tadilin sebepleri zikredilmeksizin kabul edilir mi edilmez mi diye ihtilaf edilmiş ve zehebe ba'duhum <clears throat> alimlerimizin bazıları şu görüşe gitmişlerdir. İlâ ademi kabulü zâlike, bu kabul edilemez. Bidûni beyani sebebi fi kullin minhuma, yani adam adilse adaletinin sebepleri söylenmesi lazım. Ee, adil değilse, cerh edildiyse de cerhin sebepleri ne, ne olması lazım? Sebe- sebepler serdedilmesi lazım.
Önemlisi lazım.
Ve şarata ba'duhum zikre sebebi fit ta'dili dunel cerhi. Bazıları, ikinci bir görüş vardır. E, tadilin sebepleri zikredilmesi lazım. Cerhin sebepleri zikredilmeyebilir. Ve minhum men kabile et-ta'dile mübhemen. Bazıları tadili mübhem olarak kabul etmişlerdir. Ve şarate fil cerhi beyan sebebi mufassalen, hem de kardeşim adamı cerh ediyorsunuz, o zaman tafsilatlı bir şekilde bize ne yapın? Bilgi aktarın.
Evet.
Hangi nedenlerden dolayı bu adamın hadisini almayacağız? Ve huvellezî ihtârehu İbn Salah ve Neveviyyu ve gayruhuma, ki İbn Salah ve İmam Nevevi Hazretleri bu görüşü, daha başkaları da bu görüşü tercih etmişlerdir ki makul olan da budur. Adamı cerh ediyorsun. Nedenin ne kardeşim? Yani cemaatinden değil, mezhebinden değil, meşrebinden değil mi? Veya gerçekten bir nedenin mi var? Onu beyan edeceksin. Ve zehebe ba'duhum, bazı alimler de şu görüşe gitmişlerdir. İle ennehu yukbelu kullun minhuma mübhemen. Yani cerhte, tadilde mübhem olarak kabul edilir. Çünkü sıradan alimler konuşmuyor ki e, ta o dönemin Allah rızası için değil mi?
Hı hı.
E, mücadele eden, işin ehli, Allah'tan korkan, kul hakkından korkan insanlar. Bir adamı cerh etmek ne demek yani? Öyle kolay mı? Bir adamı cerh etmek tamamen adamı itibarsız, itibarsızlaşmak, itibarsızlaştırmaktır. Yani bu da Allah'tan korkan bir insan öyle bir şey yapmaz. İzâ kâne el cârihu vel muaddilu alimen, eğer cerh eden ve tadil eden kişi Alimen bi esbabil cerh ve ta'dili, cerh ve tadilin sebeplerini biliyorsa, basiren, ondan sonra bir de basiretli bir kişi ise, mardiyen fi i'tikadihi ve ef'alihi, itikadı ve fiilleri hususunda, amelleri hususunda razı olan bir kişi ise, değil mi? Öyle sıradan e, adam öbür adamı sallıyor.
Hı hı.
Öyle olmaz. Kâle es-Suyutiyyu rahimullahu teala, İmam Suyuti Hazretleri ne demiş? Ve huve ihtiyarul kadi Ebi Bekir. Kadı Ebu Bekir'in görüşü de budur. Ve nakalehu anil cumhur. Cumhurdan nakletmiş. Fakat ihtare İbn Hacer. İbn Hacer
Selam yani cum- Cumhur'dan nakletmiş derken Cumhur'un görüşü dördüncüsü mü?
yani e, İmam Suyuti Hazretleri ve huve ihtiyarul kadi Ebi Bekir, o da kimden?
Cumhur'dan nakletmiş.
Cumhurun, Cumhurun nakletmiş. Fakat ihtare İbn Hacer, İbn Hacer de şunu seçmiştir. Enne men curiha mücmelen, e, mücmel bir şekilde kişi cerh edildiyse vakat vethekahu ahadu eimmetil hadis, ve başka bir e, muhaddislerin imamlarından birisi tarafından da tevsik edilmişse lem yukbel el cerhu fihi min ahadin illa müfesseren. Ancak e, o tadil eden e, muhaddis olan imamın görüşünü alırız. Ancak başka biri devreye girip de tafsilatlı bir şekilde, evet, tafsilatlı bir cerh yaparsa ve nedenleri yerindeyse kabul edilir.
Hı hı. O, o mücmel cerh kabul edilmez.
لِأَنَّهُ ثَبَتَتْ سِقَتُهُ, dolayısıyla فَلَا تُسْلَبُ anhu illa bi emrin celiyyin. Çünkü bir muhaddis bir imam tarafından tevsik edildiyse onun o güvenilirliği ortadan kalkmaz, ancak e, belli bir adam FETÖ'cü çıktı diyelim, tamam mı?
Hı hı.
<laughs>
Evet.
Ve emme izâ hala anit ta'dili, eğer tadilden hali ise kubile el cerhu fihi e, gayra, evet cerh o zaman kabul edilir. Gayra müfesserin, değil mi? Tefsir edilmeksizin kabul edilir.
Hı.
Sadere min arifin, ama o da tabii ki kim olacak? Arif olacak.
Arif olur.
Yani işin ehli olacak. Profesyonelce işi yapan olacak. Sıradan bir kişi olmayacak. لِأَنَّهُ lem yuaddel, eğer tadil edilmediyse fehuve fi hayyizil meçhul, yani böyle hadis ilmi içerisinde olacak ve e, <clears throat> ehli tarafından tadil edilmediyse o zaman demek ki tanınmıyor bu yani. Ve i'malu kavlul carihi evla min ihmalihi.
Hı hı.
O zaman cerh eden adamın demek ki bir bilgisi var. Bir şeye vakıf olmuştur. Onun kavluyla amel etmek, onun kavlini ihmal etmekten daha nedir? Daha iyidir. Peki. Burada kalalım mı şey ya?
Ee, Selam, isterseniz şuraya kadar da okuyabiliriz. Çünkü e, bu bir sonraki bahis uzun gidiyor. Yani şu bir yarım sayfa kadar bir şey.
Hmm.
Yani burayı bitirebiliriz isterseniz.
Tamam. Tamam. Taarudul cerh ve tadili, eğer cerh ve tadil çakışırsa ne yapacağız? Ve emme izâ ictema'a firravi, ravide cem oldu. Cerhun müfesserun ve tadilun. Yani tafsilatlı bir cerh var, bir de tadil var. O zaman fel cerhu mukaddemun. Ama tabii ki bu e, cerh-i müfesser ama o açıklamalardaki şeyler ne olacak? Muteber şeyler olacak.
Olacak.
وَلَوْ زَادَ عَدَدُ الْمُعَدِّلِينَ, yani tadil edenlerin sayısı çok da olsa o müfesser cerh tadile tercih edilir. Kâle Suyutiyyu rahimehullahu teala hâzâ huve el-esahhu indel fukahâi vel usuliyyin. Sahih, en sahih görüş budur. Ve nakalehu el-hatibu an cumhuril ulemâi, ve hatip de alimlerin cumhurundan bunu nakletmiş. Li'enne ma'al carihi ziyadeten, cerheden kişiyle beraber ne vardır? Bir ziyadelik vardır ki o da tafsilattır.
Hı hı.
Lem yettali aleyha el muaddilu. Muaddil ona ne yapmamış demek ki?
Muttali olamamış.
Ee, muttali olamamış veya bu cerhedenlerin tam tersine adamlar ne yapmamışlar? Tafsilatlı bir tadilde bulunamamışlar.
Hı hı.
Ve li'ennehu musaddikun lil muaddili fîmâ akhbere bihi an zahiri halihi. Ve li'ennehu bir de musaddikun lil muaddili fîmâ akhbere bihi an zahiri halihi. Bu cerheden normalde o muaddilin, değil mi, tadil edenlerin, diyelim ki tadil etti adam çünkü zahiri haline bakaraktan ne yaptı?
Tadil etti.
Tadil etti. Ama bu cerheden ise o Muaddillerin fark edemediği bir şeyi fark etti yani. İlla ennehu yuhbiru an emrin batinin hafiye aleyhi. Yani o muaddillerin böyle muttali olamadıkları gizli bir kusuru, adamın gizli bir e, ne vardır?
Hı hı.
Yasin.
Adam kendini gizlemiş yani Seydam.
Evet. Ona ne diyorlar? Gizli bir e, ne var? Günlüğü var. Şey tutuyor yani. Defter. Ona öyle demiyorlar mı Yasin?
Evet.
Gizli bir şey tutuyor adam yani. Ne tutuyor? Günlük mü tutuyor?
Ne? Ç- çetele mi Seydam?
Defter mi tutuyor? Neyse artık. Ve kayyede el fukahâ'u, fakihler şöyle kayıtlamışlar. Zalike izâ lem evet yekulil muaddilu, ne o? İzâ lem yekul mu? İzâ, İzâ lem yekul el muaddilu, muaddil demez.
Hı hı.
Araftu es-sebebellezî zekerehu el carihu. Ee, adam diyor ki kardeşim o cerhedenin dediğini ben biliyorum. Velakinnehu tâbe anhu. Ondan ne yaptı? Tövbe etti.
Tövbe et.
Yani onu biliyorum ben.
Evet.
Fe innehu hinezin yukaddemu el muaddilu. O zaman muaddil ne yapar?
Hı hı. Takdim edilir.
Tercih edilir, takdim edilir.
Evet.
Ve kile inzade el muaddilune kuddime ta'dilu. Bazıları da demişler ki sayıların artmasıyla e, tadil cerhi müfessere tercih edilir. Hâzâ hukmu taarudi beyne kavleyni li alimeyni. Tabi bu da hangi taarruzdan bahsetti?
Hı hı.
İki alim değil mi?
Evet.
İki alimin farklı
İki alimin kavli taarruz ederse.
farklı farklı bir bir alim üzerinde iki alim farklı farklı konuşmuş. Ama izâ taarada kavlâni min alimin vahidin. Peki bir alim e, bir ravi hakkında farklı farklı söylemişse kema vaka min İbni Ma'in ve İbni Hibban fel amelu ala ahiril kavleyni in ulime zalike ve illa fettevakkufu. E, hangisini daha sonra söylediyse onunla amel edilir. E, biliniyorsa, eğer bilinmiyorsa o zaman İze taarada tesakata kaidesine binaen tavakkuf edeceğiz.
Tamam Seydam.